Arkadaşlar bugün Gaziantep'teyiz. Gaziantep Zeugma Müzesi. Zeugma Antik Kenti'nden çıkan eserlerin yer aldığı dünyanın en büyük arkeoloji müzelerinden biri. Evet bakın. Hava oldukça günlük güneşlik. Güzel bir gün. Size iki bölüm halinde önce dış çekim sonra içeriden çekimle müzeyi tanıtacağım. Oldukça büyük ve güzel. Bu da Urfa Maraş Karayolu. Burası sergi ve konferans salonu. Asıl müze bu taraf. Şöyle içeri doğru geçelim. Bakın. Evet, şimdi girişe doğru gidiyoruz. İçeride ikinci bölüm devam edecek.